Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz Canon yazıcılarda tarama işlemini yapma. Şimdi öncelikle resim dosyasıysa resim dosyası, yazıysa yazı dosyası arkadaşlar. Biz resim taramayı anlatacağız. Kağıdımızı yerleştiriyoruz bu şekil. Kapağını kapatıyoruz. Sonra bilgisayarımıza geliyoruz arkadaşlar. Hemen sağ tık, aygıt ve yazıcılar. Burada e, yazıcımızı seçiyoruz. Sağ tık, taramayı başlat diyoruz arkadaşlar. Burada işte fotoğraf veya belge. Yazıysa belge, fotoğrafsa fotoğraflar varsayılan diyoruz. Burada renkli ya da renksiz seçeneğimiz var. Burada hangi formatta kaydetmek istiyorsanız o formatta var. Şuradaki tıkı kaldırın arkadaşlar. Buradaki tıkın kaldırılması bazen resimleri üç parçaya ayırabiliyor. Şimdi tara diyoruz arkadaşlar. Şu an tarıyor arkadaşlar. Tarama bittiği zaman sağ alt köşede çıkacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an resmimiz geldi burada. Al diyoruz arkadaşlar. Alıyoruz. Şöyle bir sayfaya açıyor. Bunu masa üstüne atıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde resmimiz taranmış oluyor. Bunu mail olarak da atabilirsiniz. İşte veya başka bir yerde Facebook'a yüklemek isterseniz veya video, film, slide yapmalarda kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.